Herkese merhaba, ben Emine Kırak, psikolojik danışmanı. Psikososyal destek çalışmaları kapsamında COVID-19 salgın hastalığının yetişkinler ve çocuklar üzerindeki olası ruhsal etkilerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bildiğiniz üzere COVID-19 insandan insana bulaşabilen bir solunum yolu virüsü. Dünyada daha önce de çeşitli salgın hastalıklar meydana gelmiş ve alınan tedbirler sayesinde bu hastalıklar sona ermiştir. Bunun farkında olup bunu çocuklarımıza açıklayabilirsek, en azından çok da travmatik olmayanlarından örneklerle bunu onlara anlatabilirsek, bu salgın sürecinin de sona ereceğine ve normal hayatımıza dönebileceğimize onları daha kolay ikna edebiliriz. Covid-19 salgın hastalığı aynı zamanda bir zorlayıcı yaşam olayı olarak da tanımlanıyor. Burada zorlayıcı yaşam olayından kasıt aslında travmatik yaşantı olması. Bu hastalığın oluşturduğu etki aslında travma sonrası stres bozukluğuyla neredeyse birebir aynı. Biraz bunlardan bahsedecek olursak, stres, korku, kaygı bunlar özellikle oluşan duygular. Hastalığın ne zaman biteceğiyle ilgili belirsizlik, korku, stres ve kaygı düzeyinde bir artışa neden oldu. Bu hastalık insanlar üzerinde bir tehdit algısı oluşturuyor. Çünkü her an her yerden hastalık kapma durumu söz konusu maalesef. Bu da tehdit algısının oluşmasına ve bu aşırı belirsizlik hali de bu tehdit algısının da daha çok artmasına neden oluyor. Hastalığı kapmış olanlar ya da ailesinden herhangi birisi hastalığı kapmış olanların toplumdan dışlanması söz konusu olabiliyor. Bu kişiler virüslü, işte hastalıklı kişiler olarak damgalanabiliyorlar. Özellikle ilk başta meydana gelen sokağa çıkma yasaklarıyla beraber günlük rutinlerimizde büyük değişiklikler meydana geldi. Okula gidemedik, işe gidemedik, bazılarımız işsiz kaldı, gelir düzeylerinde çok büyük değişiklikler meydana geldi. Tedavi süreçlerinde aksamalar meydana geldi. Özellikle bu durumda yaşanan kayıplarda cenaze törenlerine katılamama gibi ritüellerin yerine getirilememesi kayıp ve yas süreçlerinde büyük zorluklar meydana getirdi. Şimdi hastalıkla beraber inanç sisteminde de değişiklikler meydana geldi. Çünkü artık dünyanın daha güvenilir bir yer olduğu düşüncesi biraz değişmeye başladı bu hastalıkla beraber. Tabii biz belki Daha önce pandemiyle karşılaşmadık. İlk defa pandemiyi yaşadık ve sanki bu olay daha önce hiç yaşanmamış da böyle bu tarz olaylar hiç yaşanmamış da ilk defa bizim başımıza gelmiş gibi düşündüğümüz için aslında sanki bu hastalık sonlanmayacakmış gibi, bir daha dünya eskisi gibi bir yer olmayacakmış gibi düşünceler belirebilir kafamızda ama bu hastalığın da sonlanacağını ve biz ne kadar dikkat edersek, önlemlerimizi alırsak bu sürecin o kadar kolay bir şekilde atlatılacağını bilmemiz gerekiyor. Evet, hastalığın yetişkinler üzerindeki ruhsal tepkilerinden biraz bahsedelim. Tabii bu kadar etkiye karşı insanlar normal olarak çeşitli tepkiler geliştirebiliyorlar. Bu tepkilerden bazıları işte sürekli tedirgin ya da panik olma hali, kendini güvende hissetmeme, öfkeli olma, gergin olma, sinirli ve huzursuz olma hali meydana gelebilir. Bunun tam tersi olarak aşırı umursamazlık hali de meydana gelebilir. Umutsuzluk, çaresizlik ve çökkünlük hali meydana gelebilir. Çünkü biz ne yaparsak yapalım, ne kadar kendimizi korumaya alırsak alalım, bir şekilde belki hastalığı kapabiliriz. Bu durum insanlar üzerinde bir çaresizlik hissi oluşturabilir. Bazen de kendini katı ve duygusuz hissetme hali olabilir insanlarda. Çünkü bu durumun insanlar üzerinde oluşturduğu aşırı stres ve baskı artık kendini o kadar ağır hissettirir ki insanlar artık bu duyguları hissetmiyormuş gibi kendini hissedebilirler. Evet, her şeyin kontrolden çıktığını düşünme durumu olabilir. Ne olup bittiğini anlayamama. Çünkü bu hastalık bir anda meydana geldi ve bir anda biz kendimizi bir pandeminin içinde bulduk. İşte sokağa çıkma yasaklarıyla beraber bir anda herkes eve kapandı. Ve günlük rutinlerimizi işte yerine getiremedik. Günlük rutinlerimizde büyük değişiklikler oldu. Bunlar tabii normal olarak ne olup bittiğini anlayamama durumu meydana getirdi bizlerde. Aslında bu liste biraz daha uzayıp gider. Çünkü bu tarzda tepkiler insandan insana değişiklik gösterebilir. İlla ki işte bunlar yaşanacak diye bir şey de yok. Bazı insanlar bu durumu çok daha normal bir şekilde karşılayabilirken bazıları daha ağır şekilde geçirebilirler. O yüzden ben biraz daha çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkilerden bahsetmek istiyorum. Biraz buna ağırlık vermek istiyorum.
Şimdi yaş gruplarına göre ayırdık bunları. Biraz onlardan bahsedelim. 0-2 yaş arasındaki bebekler ve küçük çocuklar aslında bir salgın hastalığının ne demek olduğunu anlamayabilirler. Bu çok normal bir şey ama yetişkinlerdeki stresi ve korkuyu çok rahatlıkla alabilirler. Bunu çok rahat hissedebilirler. O yüzden bu çocukların, yani 0-2 yaş çocuklarının daha az etkilenebilmesi için bu durumdan kendi stresimizi ve kaygımızı kontrol altına almaya çalışabiliriz. 3-5 yaş arasındaki çocuklar bir salgının olduğunun farkında olabilirler ama kendilerine ait bu çocuk ben merkezciliği nedeniyle durumları abartma, işte daha farklı dile getirme tarzında davranışlarda bulunabilirler. Şöyle geçelim. 6-11 yaş arası çocuklar. 6-11 yaş arasındaki çocuklarda ise biraz daha durumu somut bir şekilde anlayabilirler. Neler olup bittiğinin farkında olurlar ve bu yüzden mesela çeşitli korkular geliştirebilirler. Okula gitmek istememe gibi tepkiler geliştirebilirler. Özellikle işte arkadaşlarıyla vakit geçirme, işte sosyal ortamlara karışma gibi durumlarda kendilerini biraz daha böyle soyutlayabilirler. Bir de 12-18 yaş arasındaki ergenler var. Onlar zaten hani ergenliğin vermiş olduğu değişimin etkisi altında oldukları için bu durum onlara biraz daha ağır gelebilir. İşte çeşitli yanlış davranışlar geliştirebilirler ya da tütün, alkol ya da madde kullanımı gibi kötü alışkanlıklara yönelebilirler. Bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Aslında şöyle genellemek istiyorum burada çünkü mesela okula gitmek istememe, aşırı alıngan ya da öfkeli olma, sevdiği şeylerden zevk alamama gibi durumlar bütün çocuklarda rastlanabilecek tepkiler aslında. İşte kavga etme, gereksiz yere aslında hiç ortada hiçbir şey yokken kavga etme, sorunlu davranışlar gösterebilme gibi tepkiler geliştirebilirler. Bütün bunlar aslında anormal bir duruma karşı geliştirilen normal tepkiler. Şimdi dediğim gibi bu tepkiler illaki herkeste meydana gelecek diye bir şey yok. Çünkü bu tepkiler kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Bazısı bu durumu daha rahat sindirebilirken bazılarına daha çok stres yaratabilir. O yüzden bizim özellikle dikkat etmemiz gereken şey bu tepkilerin düzeyi aslında. Ne kadar aşırı olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor.
İşte normal hayatımızı artık çok fazla olumsuz etkilediğini düşündüğümüz anda bir uzmana kesinlikle başvurmamız gerekiyor. Bir de okul sürecinde karşılaşabileceğimiz olası durumlar var. Bunlardan biraz bahsedip videoyu kapatacağım. Okul sürecinde tabii bildiğiniz üzere uzun bir süre çocuklar okula gidemediler. Bu yüzden yüz yüze eğitim sürecinde okula uyum problemleri yaşayabilirler. Ev ortamının verdiği o rahatlık okula uyum sağlamada zorluklar yaşatabilir onlara. Okul ve okula ilişkin sorumluluklarını tekrar kazanılması sürecinde zorluklar yaşanabilir. İşte okulda virüs kapar mıyım endişesiyle okula gitmek istemeyebilirler. Arkadaşlarından uzak kalabilirler. Onlarla vakit geçirmek istemeyebilirler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor özellikle ki ilerleyen videolarda neler yapabileceğimizle ilgili de konuşacağız. Bunların haricinde neden bahsedebiliriz? Okul ortamında Covid-19 hastalığı ile ilgili gerçek olmayan bilgiler yayılabilir. Çünkü çocuklar işte etrafından duyduklarını farklı şekilde gelip okulda anlatabilirler. Kendisi ve yakınlarından birinin Covid-19 tanısı almış ve tedavi süreci tamamlanmış. Sonrasında da okula dönen öğrenciler dışlanabilirler. Dediğim gibi zaten bu bir damgalanma durumu yaratabilir çocuklarda. Bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Aslında şimdilik bahsetmek isteyeceklerim bu kadar galiba. Daha sonra dediğim gibi başka bir videoda tekrardan neler yapabileceğimizle ilgili konuşacağız. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum hepimize. İnşallah bu süreci en kısa zamanda atlatırız.